Bilge ile bugün acaba biz nereye geldik? Kahvaltı yapmaya geldik. Hadi gir bakalım. Bakalım Bilge kahvaltıyı nerede yapacak acaba? Bilge şu masaya oturalım mı? Bak şu bak var, görüyor musun? Şu masaya oturabiliriz ama. Şuna ya da şuna. Hadi geç bakalım oraya, otur. Evet Bilge, bugün kahvaltıda neler yemek istersin?
Evet.
Et mi? Kahvaltıda et mi yenir? Patates kızartması alalım mı?
Hayır.
Hayır. Biz bugün Bilge ile beraber kahvaltıya geldik. Bilge bak, burada sigara böreği var. Her çeşit reçeller var. Yumurta var. Hangisinden istiyorsun? Tabağına hangisinden koyalım? Hmm, bak bakalım. Hmm. Hangisinden?
Bal.
Bal mı? Bakayım. Vay, çok güzel. Bak peynir de var burada. Peynirlerden de yemek ister misin? Oo. Ye bakalım, Bilge peyniri çok sever. <laughs> Nam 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 nam. Bilge bak, burada da sigara böreği pişi var. Aç bakalım. Hmm, çok güzel. Kahvaltımız devam ediyor. Bilge şimdi çayını yudumladı. Acaba buradan Bilge'ye ne versem? Şöyle bir pişi var. Pişi ısıtır bakalım bir de. Hmm. Kahvaltı salonunun içerisinde trambolin var. Tırtıl da bizimle beraber. Bilge bak, gördün mü? Burada kaydırak var, zıplama alanı var. Hangisine geçmek istiyorsun? Trambolde mi zıplayacaksın? Hadi bakalım, terliklerini çıkar, zıpla. Bilge şimdi trambole çıkıyor. Trambole zıp zıp yapacağız biz. Zıpla bakalım. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Bilge burada bak bir de at var. Ata da binmek ister misin? Şimdi de Bilge kaydıraktan kayacak. Mavi kaydırağın üzerine çıktı. Kay bakalım. Hani nerede sinek? Sinek yok, kay hadi.
Orada.
Hadi kay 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 kay. Bilge bu kaydırak senin için çok küçük. Aa, ayakta indi. Bilge salıncakta sallanıyor. Bilge bu salıncakta uyuyabilirsin biliyor musun? Tam uyumalık. Hadi kapat gözlerini. Kapat bakayım gözlerini. Uyu bir. Piş yap hadi. Kapat gözlerini. Aa, Bilge burada uyuyakaldı. Piş, piş. Biraz daha sallayayım. Dandini dandini dasta. <laughs> Şimdi de ata bindik. Tıkı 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 tıkı. Sür bakalım atı. Sürebiliyor musun? Gitmiyor mu? Oo, kırılmış. Hadi kalk o zaman buradan. Kahvaltımızın ve eğlencemizin sonuna geldik. Hoşçakalın.